Kartaş Fiat Yetkili Servisinden herkese merhaba. Ben servis danışmanınız Mert Aydın. Bugün sizlere ücretsiz kış bakım kampanyamızdan bahsedeceğim. Kartaş Fiat Yetkili Servisi olarak aracınızın kış mevsimine en güvenli, en güzel şekilde hazırlanması için ücretsiz kış bakım kontrolünü sunuyoruz. Fiat standartlarına uygun ekipman ve uzman teknisyenlerimiz ile aracınızın tüm kritik sistemleri detaylı bir şekilde inceleniyor. Kış bakım kontrolünde öncelik motor soğutma sıvısı, antifriz oranı ve sıvı seviyelerinin ölçümüdür. Soğuk havalarda donmayı önlemek ve motor performansını korumak için gerekli değerler titizlikle test edilir. Akü durumu, voltaj değerleri, şarj kapasitesi kontrol edilerek düşük sıcaklıklarda aracın sorunsuz çalışması sağlanır. Zayıf veya ömrünü tamamlamış aküler tespit edilip kullanıcıya bilgisi verilir. Fren hidrolik seviyesi, fren balataları ve fren diskleri kalınlıkları kontrol edilir. Kış aylarında kaygan zeminde maksimum güvenlik sağlamak için tüm fren sistemi gözden geçirilir. Lastik diş derinlikleri, hava basınçları ve kış lastiği uygunluğu incelenir. Ayrıca stepne durumu da kontrol edilerek yol güvenliği tam olarak sağlanır. Silecek lastikleri, cam suyu veyahut da far ayarı tespit edilir. Kış aylarında görüş mesafesinin azalmasını önlemek, far ve sis lambalarının doğru açılarda ayarlanması sağlanır. Klima ve iç ısıtma sistemi test edilerek hem konfor hem de buğulanmayı önleme performansı değerlendirilir. Havalandırma filtreleri gözden geçirilir ve gerekli bilgilendirme kullanıcılarımıza yapılır. Tüm kontroller tamamlandığında aracınızın kış koşullarına tam uyumlu olduğu size detaylı bir şekilde danışman tarafından rapor ile sunulur. Kartaş Fiat Yetkili Servisi olarak fiyatınıza en iyi şekilde bakmak bizim işimizdir. Kışa güvenle hazırlanmak, güvenle başlamak veya ücretsiz kış bakım paketimizden yararlanmak için bizlerle iletişime geçebilir veyahut da yetkili servisimize uğrayabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyoruz.